Bursa'dan benimle birlikte kaçtı ana. on on beş sene önce de kimseyle evlenmedi. Bir gün olsun ayırmadım yani.
Ne oluyor ya? Herkes başka bir şey anlatıyor.
Allah kimin ne anlattığını bilmem ama sen önce beni bir dinle hele.
O mu gönderdi sizi? Sizin peşinize takılıp giderken aklı neredeymiş?
Şu an aklı da kendi de nerede bilmiyorum. Yaşıyor mu, ölü mü onu da bilmiyorum. Tam beş yıldır kayıp senin anan.
Ben beş yıl önce çok büyük bir hata yaptım. Ben sonuçları çok kötü olacak bir suç işledim.
Cinayet gerçek yani.
Bırakmazdı, hapse girerdim. Kaçmak zorundaydım ben.
Tamam, kaçmak zorundaydın. Gittin. Beş yıl sonra niye dönmeye karar verdin? Üstelik tek başına. Çocuk aldırma meselesini duyunca beynimden vurulmuşa döndüm. Sen o çocuğu aldırmadın Jale. Onu doğurdun. Şimdi en önemli soruyu soracağım. Kızım, Leyla. Ona ne oldu? Leyla nerede?